Evet arkadaşlar, selamünaleyküm diyorum. Yine Sivas'ın bir deresindeyiz. Köylerin deresidir burası. Böyle bir dereye geldik. Savağımızı kurduk. Suyun tam dinlenmiş virajına geldik. Virajlı yerinde böyle konsantremizi yaptık. İlk çalışmamızda bulduk. Çalışma sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. altmış yetmiş santim derinlikte, bunun içi komple su doldu. Gördüğünüz gibi çıkan taşlardan, topraklardan da belli. Şimdi ustamız diğer tarafa verdiğim viraja oradan alacak biraz da. Orayı halledeceğiz. Video yapmayı bilmiyoruz tabii ki. Video süremiz kısa. Biz de anlamıyoruz bu işten. Sizlere göstermek için böyle yapıyoruz. Dere bu. Herkese bol sarılar diyorum. Arayan bulur arkadaşlar. Hoşça kalın.